Öncelikle bütün ülkemizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı Marmaris'ten kutluyoruz. Bugün burada Marmaris Atatürk Meydanı'nda atamızı anmak ve bu önemli günü kutlamak için, bayramımızı kutlamak için toplandık. Ama yine her bayramda olduğu gibi hüzünlü bir şekilde bitirmek zorunda kalıyoruz. Bu tören alanından ayrılmak zorunda kalıyoruz. Maalesef yalnızca ve yalnızca 3 dakika süren bir anma programı tertip edilmiş meydanda. Bu hükümet maalesef 20 yıldan beri Atatürk'ü unutturmak için, milli bayramlarımızı unutturmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Halkla bütünleşilmeden yapılan programlar, halkla birlikte olmadan yapılan programlar hiçbir zaman amacına ulaşmaz. Şu anda burada yapılan program sadece ve sadece 3 dakika sürdü. Saygı duruşu, İstiklal Marşı ve program sona erdi. Atatürk'ü anmayla ilgili herhangi bir konuşma, Atatürk 19 Mayıs'ta neden Samsun'a çıkmış, hangi aşamalardan geçmiş, neden buna gerek duymuş, hiçbir açıklama, hiçbir bununla ilgili bir program tertip edilmemiş. Ben buradan Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Başkanı olarak bu kararı verenleri protesto ediyorum, kınıyorum. Artık yeter. 20 yıldan beri her geçen gün artık buramıza kadar geldi. Konuşmayalım diyoruz, ortamı germeyelim diyoruz, bayramımızı coşkuyla kutlayalım diyoruz. Ama burada bu halkın biz sesi olmak zorundayız. Burada protestoları bütün herkes gördü. Lütfen Atatürk'e saygı duyun. Sevmek zorunda değilsiniz ama saygı duymak zorundasınız. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes Atatürk'e saygı duymak zorunda. Milli bayramlarımıza saygı duymak zorunda, gereğini yapmak zorunda. O koltuklarda oturan bürokratlar, siyasiler oturdukları koltukların gereklerini yerine getirsinler.